Hizmetleri anlattı hizmetlerini. Ben inanıyorum ki kendisi bütün mahallelerde yapılan yatırımları anlatmaya kalksak namazı falan geçiririz dedi. Sağ olsun bize de mikrofona fırsat verdiği için belediye başkanımıza da yine ayrıca teşekkür ediyorum.
Ve planlanan mahallelerimiz, önündeki süreçte de planlanan mahallelerimizin inşallah hızlı bir şekilde gerçekleşmiş olacak. Tabii Gençlik ve Spor Bakanlığımızın çok ciddi katkıları oldu ilçemize. İlk küvezdeki iki katını biz tahsisini inşallah tamamlanmış olacak. İki adet yeni tekstil faaliyete ilçemizde girmiş oldu. Merkez camimiz bitme noktasına geldi. İnşallah Sayın Genel Başkan Vekilimizin de teşrifleriyle ilçemizde bir dizi açılışlar önümüzdeki günlerde Sayın İl Başkanım geçenlerde Ankara'da beraberdik. Programları netleştirmeye çalışıyoruz. İnşallah bu açılışlar gerçekleşecek. Belediye hizmet binamız teferruatlarını çok fazla saymak istemiyorum. Yeni devlet hastanesi, ilçe devlet hastanesi ihalesi, bunlar devreye girmiş olan dükkanları vesaireyi de tamamlayıp orada da bu problemi çözmek noktasında elimizden geleni inşallah bu kadrolarla beraber yapmaya çalışacağız. Malum biliyorsunuz partimiz, teşkilatımız, siyasi hukuki işler başkanımızın ve Gençlik Kolları Başkanımızın dedeleri bugün öğle namazında tadilatları bitmek üzere. Son perdesinde inşallah zaten şu anda da bakanlığımızın ilgili daire başkanı bölgemizde işinin başında inşallah tamamlanacak. Çok kısa bir süre sonra da biz devrini alıp inşallah ammenin hizmetine, halkımızın hizmetine bila bedelsiz sunacağız. Vatandaşımız gerek havuz, tepede bir sosyal tesis uygulama çalışmamız olacak. Oradaki yatırımımız da ayın 19'unda ihale günü verildi. Büyükşehir Belediye'mizle ortaklaşa o ihaleyi de tamamlamış inşallah olacağız. TOKİ ile alakalı aşamasında Gençlik Merkezi ve Kapalı Spor Salonu'nun da ihale aşamasında yer teslimleri yapıldı. Onlar da bitme noktasında. Gene Bayraktepe ve İlküvez'de voleybol ve basketbol sahalarımız bitti. Diğer yatırımları birbirine